Program meraklısıyız. Merhaba YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımıza yeni abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar size şöyle güzel bir hem yüzümüzü güldürecek bazı olayları anlatacağım. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hayatım boyunca bazı yaşadığım olayları size anlatmak istiyorum. <laughs> Yaşımız hani 30-35 civarlarında. Yani genç arkadaşlar var, bizden büyük arkadaşlar var, yeni takipçilerimiz var. Yaşları değişebiliyor. Kanalımızda küçük yaştaki kişiler de var, büyükler de var, sevgili takipçilerimiz var. Şimdi her neyse arkadaşlar, yani illaki hepimizin hayatında bazı şeyler yaşanabiliyor. Ben de hayatımda bazı komik olayları size bu videoda anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle ve sigara bırakmayı size de tavsiye ederim. Şimdi sigara olayı nereden geldi? Nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar çok eskiden ben şimdi bakayım yıl ya 2014 yılları falandı. Ya böyle bakkala girdim. Ondan sonra sigara açacağım tabi. Çakmak arıyorum. Çakmak yok. Bakkala girdim. Cebimde de bir TL para vardı, tamam mı? Masaya bıraktım. Abi dedim, ben dedim 1 liralık çakmak istiyorum dedim. Abi bana şöyle bir döndü, bir baktı. Abi dedim hayırdır dedim yani ben dedim 1 liralık çakmak istiyorum dedim, biliyor musun? Bana yine şöyle bir baktı şöyle bir. Allah Allah dedim ya dedim acaba yanlış bir şey mi istiyor dedik, biliyor musun? Adam durdu durdu dedi ki ben dedi şimdi sana dedi bir çakacağım dedi. <laughs> Abi dedi yok sen ya dedim. Meğerse lafı başka türlü anlamış. Ben internet kafede çalışıyordum. Yıl 2014 yıllarında, 2015 yıllarında kafede çalışıyordum. Yaklaşık 5 sene çalıştım. Kafede çok mazimiz oldu. Size kafeyle ilgili bilgiler de vermek istiyorum değerli arkadaşlarım. Bir tane bayan müşterimiz geldi içeriye. O zaman ben de böyle klasik hani Nokia telefonlar var ya, onlardan bir tanesini kullanıyorum.
Dedi ki ben dedi şarj aleti var mı dedi, ince uçlu dedi, biliyor musun? Hayır hanımefendi dedim, bendeki dedim kalın uçlu dedim. Bana şöyle baktı. Ne demek istiyorsunuz dedi. Benimdeki dedim kalın uçlu dedim. O da yanlış anlamış herhalde. Neyse orada bir şey oldu abla, kusura bakmayın dedim. Siz dedim herhalde beni dedim yanlış anladınız falan fişman. <laughs> O zaman dedim gidik telefoncuya gittik yani. Burada ince uçlu yok, kalın uçlu var. Bendeki kalın uçlu şarj aleti dedim. Ondan sonra öyle bir olay oldu. Yani kafede <laughs> öyle olaylar yaşadık arkadaşlar. İkinci olayımız ise arkadaşlar komik olarak yani hayatım boyunca hani başıma gelmiş en komik olay. Ya böyle bir camideydim. Ondan sonra hatta camiye böyle acil bir tuvalete girmem gerekiyordu. Camideki tuvalete gittim. <laughs> Diğer taraftaki kapının içerisinden ses geliyordu. Büyük bir ihtimal <laughs> o abi herhalde acı bir şeyler yemiş olmalı ki yani adam diyordu ki ne yanıp döküyorsun? <laughs> Kendi şeyini seviyordu yani. Ne yanıp döküyorsun? Çıkacaksan çık artık diyor yani. <laughs> Orada bir güldüm, bir güldüm var ya, bir güldüm arkadaşlar yani harbi yani var ya bak hala gülüyorum. Yani o olayı unutamadım yani hayatımdaki en komik olayı unutamadım. İşte orada tuvaletteydim ya tuvalete dayı girmiş. Dayının teki tuvalete girmiş. <laughs> Çıkacaksan çık diyor. Ne yanıp döküyor diyor artık diyor. <laughs> Ama var ya orada harbi harbi güldüm arkadaşlar. Kendimi <laughs> dışarıya zor attım. Yani tabii bir de acı acı söylüyordu onu yani. Tabii şimdi bir de arkadaşlar hoca olayı var. Hoca olayını da anlatayım. Ya biz yine böyle bir o zaman doğal gaz işi yapıyorduk. Böyle bir eve gittik. Bir tane hoca vardı, öğretmen. İşte yaşı bir böyle <laughs> çok tartışıldı. Yaşı gerçekten çok tartışıldı. Yani yaşı normalde bu adamın abi 50-52 var, tamam mı? Hatta ben şöyle bir baktım adama, dedim ki hocam dedim senin yaşın 50 dedim, biliyor musun? Artık dedim senin yavaş yavaş dedim pilin bitmiş dedim. Yani artık <laughs> kocamışsın dedim. 50 yaşından sonra dedim sıkıntılar başlıyormuş dedim. Yani biraz biz buna kafa bulmaya başladık. Çünkü niye diye sorarsanız arkadaşlar. Şimdi bu EBA'da Öğrencilere bağıramıyormuş, çağıramıyormuş. Niye? Çünkü okul gibi değildi. EBA'da şöyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Şimdi öğrenciyle öğretmen sanal ortamda buluştuğu için şimdi öğretmen öğrenciye istediği gibi bağırıp çağıramıyor. Niye? Çünkü hani çocuk hani neticede evde annesi babası duyuyor vesaire. Hocanın böyle bir sıkıntısı varmış. Hoca bize bunu dile getirdi. Dedi ki ya işte çocuklara bağırıp çağıramıyorum. <laughs> Gelip burada sizi kafanızı yiyorum dedi. Biliyor musun hoca? Hocam hiç sorun değil dedik. Ondan sonra hocayı tutup dalgaya aldım. İşte hocam şöyledir böyledir ya dedim. Geçen dayının biriyle konuştum dedim. Dayının yaş 60-65 varmış dedim. Hocam dedim bu 50'den sonra dedim bir yaşta bir sıkıntı oluyormuş dedi, biliyor musun? Yani artık <laughs> 50'den sonra iş göremiyormuşuz galiba dedi, biliyor musun? Evet dedi, 50'den dedi sonra dedi öyle dedi bir sıkıntılar oluyormuş, doğru dedi. <laughs> Evet dedim, doğrudur hocam dedim ama dedim daha benim yaş 35 dedim. Benim yaş dedim 30-35 var dedim. Sıkıntı neyim yok emme dedim. Bilmiyorum dedim yani sen sıkıntıya mıkıntıya girdin mi sıkıntıların çoğaldı mı dedim. Yok dedi, böyle dedi yaşın geçtikçe dedi sıkıntılara girdiğini ben de biliyorum dedi. Birkaç kişi daha söyledi bana dedi. Yani insanın yaşı arkadaşlar <laughs> 45'i geçtiği zaman bazı sıkıntılara girebiliyor yani. Bu şey mi falan var. Macun olayları <laughs> falan. Bu macun olayları falan var, tamam mı? Bu macun olayları. Ondan sonra neyse artık o gün hocaya bayağı bir takıldık ama bayağı bir güldük o gün. Hoca artık iyice yoldan çıktı. Neyse ertesi gün oldu. Ertesi gün geldi. Ya dedi Faruk dedi bana, Selim dedi. Evet hocam dedim. Ya dedi ben dedi gece dedi düşündüm taşındım dedi. Gece ben dedi uyuyamadım dedi. Ne oldu hocam dedim. Hayırdır ya dedim. Sen niye uyuyamadın? Seni sıkıntı ne dedim biliyor musun? Sen niye uyuyamadın? Uykularını böyle sorun değil dedim. Ya dedi sorma geçin dedim. Ben dedi düşündüm taşındım iyice hesapladım dedi. <laughs> Evet hocam dedim. Benim dedi yaşım dedi 49 dedi. 3 ay sonra dedi 50'ye gireceğim dedi. <laughs> Bunu dedim hiç söylemeyeydin iyiydi hocam dedim. Bunu dedim hiç demeyeydin ondan iyi dedim. Yani adam öyle bir hesap yapmış ki gece uyuyamamış. Yani daha 50'sine girmiyor 3 ay varmış. Geldi bana onu söyledi bir de. Ben dedi 3 ay sonra dedi 50'ye giriyor. <laughs> Hocam dedim. <laughs> Adamla nasıl uğraştıysak adam onu hesaplamış. Gece uyuyamamış. 50 hesaplamış sabaha kadar. 50'ye acaba 50'ye girerken de bu kadar koyuyor mu diye. <laughs> Hocam dedim, sen dedim bu kadar takılma dedim. Neyse arkadaşlar, bu olay da böyle yaşandıydı. Program meraklısıyız. Evet değerli dostlar, kafede çalışma sürecinde şöyle bir şey gerçekleşti. Ya o zaman yaşımız da böyle daha da gençti yani. 22-23 civarlarındaydı. İnternet kafede çalışıyordum. O zaman programlara ve bilgisayar yazılımlarına fazla merakım vardı. Bir de biz online oyunları falan çok oynuyorduk. Belki bilen bilir, halen Knight Online oyununu çok oynardık. İşte internet sitelerinden hileler falan indiriyorduk. Bu tür sitelerden indirdiğimiz yazılımlarla işte level kasıyorduk, oyun oynuyorduk kendi kendimizce. <laughs> Ama işte şunu biz düşünemiyorduk. İndirdiğimiz programların hepsinin bir amacı vardı. Yani bunu şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İnternet ortamında herhangi bir yazılımı çıkartan birisi bu yazılımı keyfine çıkartmıyor arkadaşlar. Bu yazılımın bir amacı var. Yani insan hani bedavadan bir program yazıp da size al bu bedava diye vermiyor. O zamanlar öyleydi ama şu anda hani biraz daha güncellemeler geldi vesaire oldu. Ne oldu? Bilgisayardaki ve telefonlardaki açıklar, cep telefonundan açıklar kapatıldı. Mesela siz şimdi beni belki de bir cep telefonundan, belki de bir tabletten, belki de bir bilgisayarda izliyorsunuz. Zamanda işte telefonda bu kadar gelişmiş bir teknoloji yoktu. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bizi hacklediler arkadaşlar. <laughs> Bizi hacklediler. Sabah bir kalktım baktım. Çarda hiçbir şey kalmamış. <laughs> Resmen herif ölüme terk edilmiş yani. Oraya adam almış atmış yani. O gün şunu anladım arkadaşlar. Düşündüm, taşındım. Şöyle bir şey anladım. Ne anladım? Dedim ki biz bir havuza düştük. Yani şöyle sizin de bir ufkunuzu açmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gözünüzün önüne getirin. Kocaman bir havuz getirin. Getirdiniz. Bu havuz yaklaşık 3 metre derinliğinde, yarıya kadar suyla dolu. Siz bu havuza ne yaptınız arkadaşlar? Düştünüz. Dışarıya çıkma şansınız var mı? Yok. Yani birisi dışarıdan size yardım ederse çıkabilirsiniz. Doğru mu? Doğru. Evet arkadaşlar. Biz o çukura düştüğümüzü anladık. Yani artık soyulduk yani. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Neyse la dedik, madem bunlar yapıyor biz de yapalım.
Biz de programları indirdik, şunu indirdik, bunu indirdik. <laughs> Bizim komple Facebook'umuzu deyip çaldılar arkadaşlar. Komple kafe olarak hackerlandık. Kafedeki birkaç arkadaş da hackerlandı. Yani çocukların eşyaları da çalındı. Onlar çalındı, bunlar çalındı. Resmen soyup soğana çevirdiler bizi arkadaşlar. Evet, ondan sonra arkadaşlar anladık ki yani şöyle, ya bu soyanlar belliydi. Hani bizim bu internet sitelerinden eşya aldığımız siteler var ya arkadaşlar, bu işi bu adamlar yapıyor. Bu adamlar bu işi meslek haline getirmiş. Yani hackerlık nedir arkadaşlar? Bir nevi çalmaktır, çırpmaktır. Yani bir nevi sanal hırsızlıktır arkadaşlar. Yani sizin izniniz olmadan sizin özel hayatınıza giriyor, sizin bilgilerinizi çalıyor, sonra gidiyor şu arkadaşa şuna buna satıyor. Bizim de eşyalarımız ona buna satıldı. Bunu yapanlar da biz aşağı yukarı tespit ettik. Ne gibi tespit ettik? İşte bu birkaç siteden alışveriş yapmıştık. Siteye girdiğimizde bizim bütün bilgilerimizi bu arkadaşlar almış ve müsait bir gecenin 4'ü 5'i gibi bizim şeye giriyor, oyuna giriyor. Bizim <laughs> herifin kaderi orada zaten belli oluyor yani. Neyin ne olduğu ortaya çıkıyor. Öyleydi. Ondan sonra ama ne oldu? Biz de tecrübe sahibi olduk. Yani hani bir insanın başına bir şey gelmeyince öğrenemiyor ya. Tıpkı öyle bir şey oldu. Ha ne oldu? Biz de artık önlemlerimizi aldık. Sonra yine ben kafede çalışıyordum böyle. Bir tane bayan geldi. Ya dedi ben Instagram'ım dedi çalındı dedi. Tamam dedim, bir yardımcı olalım dedim. Yardımcı olduk. Instagram'ını kurtardım. Geri kendisine verdim. Sonra kız demesin mi? Bunu dedi sen çaldın dedi. Ne diyorsun ya sen dedim. Vallahi dedi bunu dedi sen çaldın dedi. Yoksa dedi <laughs> sen dedi bunu dedi nereden dedi nasıl kırdın nasıl çözdün dedi. Ya dedim salak saçma konuşma dedim. Yani insanlara yardımcı olurken arkadaşlar sizi suçlayabiliyor. Ondan sonra birkaç kişi daha geldi böyle ya işte bize de yardımcı olsana falan. O günden bugüne arkadaşlar kimseye bu tür hani ya işte hesabım çalındı işte şöyle oldu böyle oldu kesinlikle ilgilenmiyorum. Herkes kendi işine bakabilir. Çünkü işi düşen geliyordu gerçekten son zamanlarda halen de daha çevremden de ya işte Facebook'umuzun şifresi kayboldu, işte çalındı, bir yardımcı olsana. Ya ben anlamıyorum arkadaşlar. Anlasam zaten size yardımcı olurum. <laughs> Soyuldum. <laughs> Soyuldum yani. Oyunda soyuldum. Biraz kendimi geliştirdim. Kendimi geliştirdim.
Hackerlık konusunda gerçekten kimseye zararım dokunmadı. Açık açık söylüyorum. Dokunmadı kardeşim. Çünkü ben kimsenin özeline izinsiz de girmedim. Ha işte sadece o bayan öyle bir şeylik yaptı. Ben onu anlayamadım. Ondan sonra da zaten aradan kaç şu anda 7-8 7 sene geçmiş olması lazım. 7 senedir işte arkadaşlar bıraktık yani. Zamanda kafedeyken böyle şeyler yaşanmıştı. Şöyle bir hayatımdan size küçük bir özet aktardım arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek dinlemişsinizdir. Faruk Solak kanalımı beni daha doğrusu takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni abonelerime çok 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 teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı bilgiler veriyoruzdur kanalımızda. Hızar motoruyla alakalı, tamirle alakalı, daha doğrusu böyle kendi hayatımdan bahsettiriyorum. Güzel anlarımdan anlatıyorum. Beni çok çok teşekkür ederim. Ben size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.